Selamünaleyküm kardeşlerim. Sevgili kardeşlerim. Sürekli video paylaşımı yapıyorum. Sürekli. Niçin yapıyorum sürekli video paylaşımını? Birilerini bu işe teşvik etmek için uğraşıyorum. Beni 100 kişi izlesin, bir kişi bu işe başlasın. Benim amacım bıkmadan, usanmadan bu adımı Türkiye'de duyuracağım. Kimse bu cesareti kendinde bulamıyor. Ben resmen diyorum, benim adımı tüm Türkiye duyacak. Şu gördüğünüz, bugün bahçemden getirdim. Tırpan makinesiyle kestim. Çim. Bahçemdeki ot. Başka bu çimden başka içinde başka hiçbir katkı yok. Bunun biraz araştırmasını yaptım. Bir ay öncesi denemesini yaptım. Mükemmel şekilde solucanlar bunun içine girdi. Ben de ne yaptım? Bahçemden daha yeni geldim. Hızlı bir şekilde video çekmek için hazırlıkları yaptım önce. Bunları solucan yataklarımın üstüne hazırladım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu yatağımı göster, solucan yatağını. Şimdi her eşim de evdeki, bak bu ne? Karnabahar. Bildiğin karnabahar. Bunlar çöpe giderdi. Yoyulmuş. Bu ne? Yumurta kabuğu. Bakın. Bu ne? Çay posası. Çay posası, yumurta, karnabahar. Bunların hepsi çöplük durum. Biz ne yapıyoruz? Hiçbir şey. Bizim evin önündeki çöp kutusunda Nuh Kavas'ın mutfağından çıkan hiçbir artık bulamazsınız. En çok kimler mutsuz biliyor musunuz ona? Biraz espri yapayım. Kediler beni sevmeyiverdi artık. Çöp kutusunda yiyecek kalmadı. Bunu da espri olarak anlayın. Kardeşlerim, size şimdi bazı gerçekleri anlatacağım. Bu solucanların yemeyeceği hiçbir şey yoktur. Her şeyi yiyorlar. Doğada olan, çürüyen ne varsa hepsini tüketiyorlar. Ben diyorum ki, ben şu anda size bunları anlatıyorum. Niye anlatıyorum? Beni arasınlar. Bu insanlara bilgi vereyim. Hani şunu da saklamayalım arkadaşlar. Şunu da saklamayalım. Ben bu işe başladım. Sonuçta bu insanlara bilgi verirken bana güvenecekler. Ya ister istemez benden solucan isteyecekler. Bu işe başlamak için. Benden alırlar, başkasından alırlar, hiç sorun değil. Ben bıkmadan, usanmadan solucanı başkasından almış, ondan bundan almış, hiç benim için önemli değil. Beni arasınlar, benden bilgi istesinler. Ben her konuda yardımcı olacağım. Şimdi bir konuya değinelim. Veyahut da bu işi yapmadığınızı düşünelim. Bu işi yapmadığınızı düşünelim. Evinizde bir dünya yiyecekler çöpe gidiyor. Alın bir tane varil, ya demir varil ya plastik varil, bahçenize koyun. Onun içine çöp kutusunu atacağınıza o yiyecekleri, içecekleri direktmen onun içine doldurun. İçine de 10.000 tane solucan koyun. 10.000 tane sadece. 10.000 tane solucan koyun. O yiyeceklerinizi, içeceklerinizi o solucanlar öğütsünler, yesinler, gübre yapsınlar. Hani bundan hiçbir şeye kaybetmezsiniz. Bu sizin gübreniz olduktan sonra o gübreyi ne yapın?
Bahçeniz varsa bahçenize döküverin. Bahçeniz yok mu? Ticarete girmeyecek misin bu işin? Gidin bir tarlaya döküverin. Bir parka döküverin. Bir çiçekçiye veriverin. Yani bu para kazanmak istemiyorsanız. Bu doğadaki hiçbir şeyin ziyan olmasın. Maksadım o yani. Ben sürekli gece gündüz araştırma yapıyorum. Sürekli deneyimler yapıyorum. Şimdi bu solucan yataklarımız değişik bir şekle girdi. Yeşil oldu artık. Bunun üstünde kapattık gazetelerini, ıslattık. Yani her gün geçen gün, her gün bir değişik bir şeyler buluyorum. Araştırıyorum, deniyorum. Denedikten sonra sizlerle paylaşıyorum. YouTube'a koyuyorum. Sizlerin izlemesini sağlıyorum. Şimdi bu gördüğünüz şu yatak, şu yatak ve şu arka taraftaki yatak. Benim solucan yerim burası değil biliyorsunuz. Videoları izleyenler varsa. Bir de burada var bir tane yatağım. Bir tane de burada var. Bizim gerçek yerimiz buraydı. Başladığımızda işimize. İşimize başladığımız yer burasıydı. Biz şurada bir iki sandıkla başlamıştık. Sandıklar buraya yetmeyiverdi artık. Her taraf doldu. Şurada bir iki sandığım vardı. Bak biri gitti sandığın biri. Biri kaldı. Hani ortam iyicene genişlemeye başladı. Yani bu işe dur diyemezsiniz. Kesinlikle. Bu iş durmaz. Kesinlikle durmaz. Gün geçtik sıra fazlalaşıyor. Onun için yani bir an önce elinizi çabuk tutun. Şu işe başlayın kardeşlerim. Bu işten zarar etmezsiniz hiçbir zaman için. Bu işe başlayın diyorum ama bir de bir şey söyleyeyim. Bu işe başlayın. Niye başlayın? Para kazanmak istemiyorsanız doğada hiçbir şey boşa gitmesin. Kafanızı ağrıttım, kusura bakmayın kardeşlerim. Videoyu kapatıyorum. Sonra tekrar yine video çekerim, sizlerle olurum. İyi seyirler.